Yine ters.
Evet, ikinci maçtan selamlar abi. Conqueror'lu Zed'den. Şimdi karşımızda Ahri var. Zor bir eşleşme. Ahri de güçlü mid lane'de. Zed'i dövebiliyor. Elektrik verli oynuyor. Şuraya hemen gelip şöyle bir ward atmayı seviyorum bu arada. Rakip jungle'ın nereden başladığını görelim.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Hop şöyle bir. Okey. İlk vuran kazanırmış <laughs> misali. Bu arada Master'ı gördüm bizim red tarafında. Bizim jungle'ı darlayacak sanırım. Benim şurayı seri pushlayıp hemen Lee Sin'e yardıma gitmem gerekebilir arkadaşlar. Bismillah, yavaş.
İlk kan.
Aynen öyle bak.
<laughs>
Dediğim oldu, görüyor musunuz? Master ne yapıyor burada? Flash'la kaçmaya çalışabilir şimdi. Low yakalayamayacağım mı onu? Low iki level oldu ya. Şey yani level'da geri kaldı.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Tamam, top lane'imiz gördü burayı. Aldı onu. Q'mu da değdirdim zaten. Easy peasy. Güzel. Orada Lee Sin'in jungle kampını çaldığı için iki olamadı bizim jungle abi. Çok güzel ayarladı Master orada herhalde Smite'ı.
Korkma.
Ama Malphite kill aldı yani o koridorda. Ve erken oyunda kill alan Malphite bayağı bir öne geçiyor diyebilirim aslında. Şöyle şunu pıt pıt dövmelere devam edeyim. beş level'da falan kill alırım gibime geliyor. Yanlış oynarsa. Fazla bilmiyorsa diyeceğim. Çocuğun klikleri sağlam. Sağ solu güzel yapıyor. <clears throat> Şimdi bu koridoru itip base'leyebilirim bakalım.
Yasakları yık geç.
Şimdi yukarıki Scuttle'da fight dönebilir. Onu da hesaba katalım. Şurayı ittirdikten sonra hafif bir yukarıya doğru bakacağım. Orada base atacağım. Fight dönecek gibi ise okey, Lee Sin'e yardım ederim diyecektim. Ward'umu salayım, base'leyeyim. Low orada rahat rahat farmını yapsın. Jungle'ını dönsün. Şunu aldım, şunu aldım.
Denge.
Eğer ölmezse, şey dönmezse keserim. Ama dönecek gibi. Bu yüzden base'ini bozmaya yönelik oynayacağım. Bak ileride takılıyorum. O base'i attırmayacağım ona. Aynen böyle. Tilt edelim. Hiç manası yok. Okey. Şimdi beş olduğumda kesiyorum ben bunu. Ama flash'ı var. Yok. Flash attı direkt.
Son nefeslerini verecekler.
Ultilik manası yoktu bu arada. Flash'la güzel sıyrıldı oradan. Ve kule altında daha fazla duramazdım. Öpücük vesaire yersem. Selamun aleyküm. Of. <laughs> Yargım machine. Kanka nasıl gidiyor lane'iniz, iyi mi?
Çok güzel kanka da bu adam kule altından çıkmıyor, çıldırtıyor.
Çocuk oynuyor mu sizinkisi? Kötü mü?
Oynuyor oynuyor.
İyi bari, tamam.
Ortalama.
Malphite'a bakayım. Malphite da iyi, ölmemiş şu ana kadar. İş yapar. Ahri'nin flash'ını aldık, ultisini aldık, ignite'ını aldık. Bizim ultiye az bir süre kaldı.
Gizli yolun
Şöyle ileride takılayım. Skill'im yok diye önde oynar mı bakayım? Oynamayacak ya.
Tamam, burası zor. Low'u görmüyor orada ama gene de şey yaptı yani. Ah! Smite attı bu arada. Atmasa çalmıştım. Top'takinin canı full. Pek roam'luk bir durum yok. Arada böyle sağ sol yaparken yengeç çaldığım oluyor. Fena kanser edici bir şey ya rakip jungle'ı. O yüzden hep dolaşmayı çok seviyorum.
Top side S S. Jinx aşağı iniyor kanka. Yakaladım.
Evet, evet geliyorum oraya, geliyorum oraya. Oyna.
Tamam o bizde. Kalkan verdim. Devam abi.
Öldüm ben.
Stunladım.
Ya Jinx flash falan atacak sandım ya. Çok ilginç klikler attı çocuk orada. Lose'ladık burayı.
Jinx'ten parmak şov. <laughs> Parmak dodge.
Son nefeslerini verecekler. Denge zayıflıktır.
Tamam, Malphite'ımız buzdoğan falan bitirmiş. Master Top'ta gezmeceler yapıyor hala. Ulti cooldown'da yirmi saniye. O beni görürse keser ya. Şu kayacılar da Master olabilir. Ben bir agresiflik yapıyorum ama. Yok.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Yok. Geldik abi buraya. Çok iyi. Öldünüz mü, aldınız mı? Aldınız. Ah. Fena çalıyordum bu arada.
Abi ya. Sülük. Sülük yemin ediyorum sülük. Ahri burada.
Bu arada Ahri, Ahri ile Master fena değil.
Ahri stun yedi. Abi öldüm. Yapma.
Aldık onu, aldık. Tamam, word word gene de word. Kai'Sa güzel kill topladı yalnız ha.
Kai'Sa topladı da ben kötü oldum ya.
Bakayım.
Moralim bozuldu.
Kai'Sa'da beş kill var oğlum. Kai'Sa erken oyunda böyle kill alırsa yargı dağıtır birazdan. Kai'Sa'yı sattım burada mecburen. Love oraya oynar mı? Gidiyorum. Çok iyisin. Biraz yavaş. Yavaşlattım Blitz'i, yetişemeyecek sana. Öyle artık bel kodumun li Blitz'i. Lan sen nasıl bir çarmışsın?
Vurmuyorum kanka.
Ölmüyorsun. Bu ne ya? Archie şok. Ne kadar O P.
Yaptığını geri alamam.
Jinx'ten ulti geldi sana.
Şunu alayım. Şunu alayım. Malmortius'u bitirmeyeceğim. Sadece sihir içen yeterli şu an abi. Buradan hemen Draktharr'a döneceğiz. Evet evet. Ulti sekiz. yedi.
Kanka bunu ultilerim istersen.
Yo yo yo. Tamam, çok word. Ultisini aldım. Nice. Aşağıda bir şeyler oluyor. Ben oraya gidiyorum.
Master Mal kovalıyor.
Evet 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 ben ona gidiyorum. Çok iyi. Aldı onu. Ahri kaçtı. Ahri'nin zaten ultisi yoktu. Devam edin siz oraya. Ben şuna vurayım.
Nice.
İki kişinin birliği
Asistan.
Ne oldu oğlum Ahri'ye?
Yok oldu kanka, ben bitirebilirim onu.
Map'ten sildik çocuğu. İki kule alırız buradan. Master ultimi atmış, base'den çıktığı için hızlı koşuyor.
Stun hazır. iki, bir.
Okey.
Alırız ya oyunu.
Burasını winleyemeyiz ya sanki. Sağ kanka. Ben bir Draktharr alayım.
gelenekler
Okey, iyi durumdayız şimdi. Drake'ler ne? Drake'de
ölümün
sıfır ya her iki takımda.
Word kanka.
Evet. Oraya doğru birileri geliyordu. Dikkat edin. Ahri bak o tarafa doğru yöneldi.
Kanka ka- Ahri'yi kapatırız ya. Buradayım.
Dur. Ben şuradan Jinx'i tekleyesim var.
gelenek.
Öldü bu. Heal'ı da flash'ı da yok Ahri'nin. Güzel. Ahri'nin diyorum, Jinx'in. Jockey heal flash atmasına rağmen <laughs> yok oldu bir an. Flash'ı erken attı. Şimdi Ahri de bizi yok edecek. Tamam, Ahri base attı abi. <clears throat> Şuradan biz kuleyi alalım. Oo, Master base'liyor. Tamam, o base'lesin ya. Bozdun mu sen onu? Kanka mid'e baksana sen. Sen mid'e bak, ben geleceğim hemen. Şunu, şuna yardım ediyorum.
Hemen gidiyorum kanka. Lav var zaten orada.
Tamam, döndüm ben mid'e doğru.
Bayağı çekeriz.
Ultim beş saniye. Ultim dört. Blitz'te oynadık. Oo. Tamam, öpücüğü kaçırdı Ahri. Şu Blitz de ölsün. Güzel. Devam ettim oraya. Çok güzel ulti Malphite'dan.
Ignite'ladım kanka. Ahri'de Ignite var.
Devam edemiyorum. Aldınız mı? Harikasınız. Güzel güzel.
Devam kanka.
Şurayı ittirdim base.
Love ya da.
Geldim.
Denge zayıflıktır.
Baron girilmez şimdi ya Baron'a sanki.
Verdim çift shield'i kanka.
Blitz'te bir anda tek attık. Güzel. Roket kemer. <laughs> Flash attığı yerde. Kule kule kule. Kuleyi vurun. Ölmesin o. Heh, güzel.
Vurdum kanka.
Çok iyi. Bot kulesine gidiyorum ben. Çık buradan. Kai'Sa'yı da bayağıdır görmüyoruz ha. Anca geldi. Sal ya buraya artık.
Ultim var. Gelen oynarız isterseniz. Şöyle bir Q atayım.
Valla bana kalırsa gelmeyecekler gibi.
Tamam, stun da var kanka. Ulti üstüne stun atarım. Gelen iki kere.
Bir pusu, pusalım o zaman şöyle.
Kanka tutuyorum.
Ölmeyecek mi? Bir tane auto atak atıp öyle dönseydim keşke.
Hayır. Hayır hayır. Ignite'ladım kanka da aldı ya.
Oo.
Oo. Kaç kaç kaç. <laughs> Sattık burayı.
Gizli yolda yürümekten korkma.
P C'de oynamak ne kolaymış mı? Easy miydi bayağı? Kimisi zor diyor. Baha hoş geldin. Aleykümselam. Ben Jinx'e gidiyorum abi serisinden.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Şu Ahri'nin ultisini mi alsam yine acaba?
Gece ayakta kalır.
on saniye direkt var abi. Dön Drake'e. Gel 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 ejdere gel ejdere gel. Adamlar oyalanırken bir anda gir. Gir gir gir. Kai'Sa'ya gidiyorlar da o biraz trolledi orayı. Çıkması lazımdı. Gidelim şuna, gidelim şuna. Low orada takılıyor. Çok iyi be. Hadi oğlum toplayın şurayı. Haha yavrum. <laughs> Anca gelirsin. Gel gel. Bak gel. Bak bak geldin. <laughs> Yargı. Mal ettik adamları adeta chat. <clears throat> G G. Oynayana kolay. Bitiremezseniz salın orayı, ben yokum. Oyun ayarlarında yapman gereken bir şey var mı? Gösteririm az sonra Baha. Baron var aslında. Hızlısından bitiririz Baron alırsak. Nice.
Kuleye öldük kanka.
Ver milyonlara buff oğlum.
Evet.
Ah, Baron'um bitmiş. Oyun bitti. Ayarları gösteremedik. Oh be, ikinci maçta G G abi. Let's go. Devam.